Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yaş pasta sevmeyeniniz yoktur ama bir o kadar da zorlu ve detay isteyen bir tariftir. Ben bunu borcamda hazırladım. Hem pratik hem de oldukça basit oldu. Öncelikle bu tarifte 4 adet orta boy yumurta kullanıyorum. Bunların bir tanesinin sarısını kreması için, muhallebisi için ayırıyorum. Geriye kalanların hepsini de şöyle geniş bir kasenin içerisine alıyorum. Üzerine 1 su bardağı kadar toz şeker ilave ederek mikserle köpük köpük olana kadar güzelce köpürttüm. 4 tane yumurta sadece bir sarısını ayırdım. Akını hamurun içerisine ilave ettim. Bunu not olarak arada söyleyeyim. Yarım su bardağı kadar süt ilave ettim. Çok az karıştırdım. 1,5 su bardağı kadar da unu şöyle güzelce eliyorum. Eledikten sonra bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozunu üzerine ilave ettikten sonra güzelce üzerine eliyorum. Hamurumuz pürüzsüz olana kadar küçük hareketlerle güzelce karıştırmaya başlıyorum. Pürüzsüz bir hamur olana kadar çırpıcı yardımıyla şöyle alt üst edecek şekilde güzelce kek hamurumu hazırlıyorum. Hamuru hazırladıktan sonra evde bildiğimiz büyük boy dikdörtgen borcam tepsisinin altını, kenarlarını şöyle güzelce yağlıyorum. Hamurunda yağ olmadığı için biraz bol yağ kullanarak yapışmasını engellemiş olacağız. Gördüğünüz gibi akışkan bir hamur. 170 derecelik fırına atıyorum. Üzeri güzelce pişene kadar. 1 litre kadar sütü şöyle bir tencerenin içerisine ilave ediyorum. 3 yemek kaşığı kadar tepeleme un, 2 yemek kaşığı kadar mısır nişastası, yarım su bardağı kadar toz şeker ve önceden ayırdığım 1 adet yumurtanın sarısını ilave ediyorum. Güzelce pürüzsüz olana kadar, şöyle kaynamaya başlayana kadar ocakta devamlı olarak karıştırarak kaynamasını sağlıyorum. Ocaktan aldıktan sonra bir paket vanilyayı ve 1 yemek kaşığı kadar tereyağını, tuzsuz tereyağını üzerine ilave edelim. Tereyağı tamamen eriyene kadar çırpıcıyla güzelce karıştırıyorum.
Kekim piştikten sonra hemen fırından çıkardım. İlk sıcaklığı geçince şöyle bir çatal yardımıyla birkaç delik açıyorum. 1,5 su bardağı kadar sütü şöyle kekin üzerine koyarak her tarafının ıslanmasını sağlıyorum. Muhallebi de biraz ılıyınca üzerine güzelce koyuyorum. Koyduktan sonra muhallebinin soğuması çok önemli. Çünkü sosu yaptıktan sonra eğer direkt sıcakken üzerine koyarsanız birbirine karışacaktır. O yüzden sosu en son yapıyoruz. 2 su bardağı kadar sütün içerisine bir paket hazır çikolatalı sosu şöyle bir tencere alarak kaynayana kadar çırpıcıyla güzelce karıştırıyorum. Normalde 2,5 su bardağıdır ama ben 2 su bardağı koyarak çikolatalı sosun hem o çok fazla sululuğunu, akışkanlığını engellemiş oldum. Böylece pastamın üzerinde daha kalıplı duracaktır. Kestiğim zaman daha kalıplı bir şekilde duracak. Muhallebim soğudu. Çikolata sosum da ılındı. Güzelce çikolata sosunun üzerine ilave ettikten sonra her tarafını dağıtıyorum. Daha sonra üzerini istediğim gibi süsleyip buzdolabına koyacağım. Bu şekilde yaş pasta tadında ve oldukça basit bir şekilde borcamda hazırlamış olduğum bu tarif gerçekten çok lezzetli. Bu tarifi mutlaka bir köşeye not edin. Üzerine istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Çilek ve antep fıstığı kullandım. Daha farklı malzemelerle süsleyebilirsiniz. Buzdolabına kaldırdıktan sonra iyice soğumaya bıraktım. Daha sonra dilimleyip servise sundum. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki tariflerde buluşmak için abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.